Genelde geride oluyor ve Lewis Hamilton'da patlak lastik var. Sol arka lastiği patlak Hamilton'ın. Yarışı lider götüren pole'den başlayan Hamilton patlak lastikle beraber geliyor sevgili seyirciler. Perez buna benzer bir sorunu yaşamıştı. Pirelli'nin başı ağrıyacak gerçekten de. Dün Perez'in patlattığı lastikte yanak kısmında bir kesik olduğunu dile getirmişlerdi. İşte şok. yüz otuz bin kişinin büyük çoğunluğunun yaşadığı bir şok. Yarışı lider götüren Lewis Hamilton patlak lastikle pite ulaşmaya çalışıyor. Büyük şok gerçekten de Mercedes kampı için, İngiliz seyirciler için ve Lewis Hamilton için tabii ki. Çok benzer bir şekilde bir lastik patlaması yaşamıştı. Dün Sergio Perez, Ross Brawn belki de galibiyetin hayallerini kuruyordu Mercedes takımı ama şu anda Hamilton'ın tek yapabildiği pite kadar dönebilmek. Bu arada Ferrari'de Felipe Massa'nın da dışarıda kaldığını görüyoruz sevgili seyirciler. Massa'nın da sol arka lastiği patlak. Evet, çok ilginç şeyler oluyor İngiltere Grand Prix'sinde. Duman bulutu içerisinde. Grosjean'ın pit çıkışını izledikten sonra bir anda benzer bir patlamayı daha görüyoruz Felipe Massa için. Mercedes'ten sonra Ferrari de çok yaşıyor. Acaba kendi kendine mi oldu? Buna bir bakalım. Yoksa bir temas mı var? Aynı düzlüğün başına doğru çıkarken beşinci virajda Massa da lastik patlatıyor. Pirelli gerçekten bir kabus yaşıyor herhalde şu anda. Grosjean sert lastiği takıp yarışa geri dönerken işte Massa yapabileceği hiçbir şey yok. Bir anda lastiği patlıyor Felipe Massa'nın da. Acaba bir parçanın üzerinden geçtikten sonra mı oldu? Kimi senden daha az dediler Grosjean'a. Yani artık zorluk çıkarma demeye çalışıyorlar aslında. D R S ile atak geliyor ve bir lastik patlaması daha. Bir lastik patlaması daha. Yine arka lastik sevgili seyirciler. Yine sol arka. Jean-Eric Vergne gerçekten de bu yarış zor bitecek gibi böyle devam ederse. Yüksek süratteki üçüncü lastik patlaması Jean-Eric Vergne için. Kırıklığı Sebastian Vettel ve Red Bull için. Bir patlayan lastik daha var. Sergio Perez yolda kalıyor. Sergio Perez de sol arka lastiği patlatıyor sevgili seyirciler. Hamilton geçti. Bu arada işte Perez de yine bir sol arka lastikle patlak şekilde geliyor. Raikkonen yavaşlamış vaziyette. Sol ön lastikte problem var. Kimi Raikkonen. Raikkonen yavaşlamış vaziyette. Bottas geliyor. Yarışın hızlı, pistin hızlı bölümündeyiz.
Medium hard left.
Front tire broke.
İşte Bottas ikinci, Raikkonen sol ön lastiğindeki kopan bir parçayla beraber yavaşlıyor. Ön kanada vuruyor bu parça gördüğünüz gibi. Şanssızlık Kimi Raikkonen iki tur. Sol ön lastik parçalanıyor Ferrari. Podyumu noktalayamıyor derken Sebastian Vettel de pist dışında sevgili seyirciler. Vettel pist dışında, onun da sol ön lastiği patlak. İnanılmaz gerçekten de ve podyumu geri alıyor Raikkonen pitten sonra. İnanılmaz olaylar. Ferrari'de lastikler iflas ediyor. Sebastian Vettel'in sol ön lastiği patlıyor. Ricciardo finişe doğru gelmeye çalışıyor patlayan lastiğiyle beraber Sebastian Vettel. Büyük drama Ferrari'de, İngiltere'de. Valtteri Bottas sevgili seyirciler şu anda pist dışına taşmış vaziyette. Sol ön lastiğinde patlak var Valtteri Bottas'ın gördüğüm kadarıyla. Kanat şu anda yere sürtüyor. Bottas'ın patlak lastikle beraber ikinciliğe veda ettiğini söyleyebiliriz. Evet, bir an için Hamilton yazdı ama Bottas ekranda. Gelen Ricciardo bu arada Sainz'ı geçiyor. Sainz'da da patlak lastik var. Sol ön lastik. Carlos Sainz'da da lastik patlıyor. iki bin on üç Silverstone'u hatırlayın. Sevgili seyirciler, V S sekiz döneminin son yarışı. Orada da arka arkaya patlayan lastikleri görmüştük. Carlos Sainz de lastik patlatıyor. O da pite doğru ilerliyor. O da lastik patlatmış vaziyette Lewis Hamilton. Onun da sol ön lastiği patlamış vaziyette. Arka arkaya lastik patlıyor. Hamilton'la Verstappen'in arası otuz iki saniyeydi. Hamilton'la Verstappen'in arası otuz iki saniyeydi. Şu anda Hamilton son turda finish ulaşmaya çalışıyor. Hamilton Mercedes'te patlak lastikle hangar düzlüğünü geçmeye çalışacak. Verstappen arayı kapatıyor. yirmi dokuz saniye. Bakalım Hamilton finish'e kadar gidebilecek mi? S-Sport ekranlarında inanılmaz olaylar. Aynı iki bin on üçte olduğu gibi patlayan arka arkaya lastikler yarışın bütün gidişatını değiştirdi. Hamilton ve Verstappen'in farkı yirmi saniye. Son sektörde Hamilton. Arkadan Verstappen uçarak geliyor. on altı saniye kaldı. Hamilton zaferi almaya doğru ilerliyor. Verstappen farkı saniye saniye kapatıyor. on dört saniye.
If you get on with it.
İşte son virajlar. Hamilton dönmeye çalışıyor. Verstappen arayı kapatmaya çalışıyor ama Hamilton şu anda start düzlüğüne doğru ilerliyor. Verstappen geldi ama Hamilton kazanmayı başarıyor S-Sport ekranlarında. Lewis Hamilton kazanıyor Max Verstappen'e.